Yok Lan geçti.
Hiçbir şey yok.
Siren kafanın yamulttuğu direkt burada. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber ve yeni... Ne bu, canavar mı?
<laughs> Drone mu?
Bayağı canavar, 250 gram. <laughs> Yeni aldığım drone ve Berke ile birlikte, evet.
Beni de mi yeni aldık?
<laughs>
<laughs> Beni tanımıyorsunuz mu? <laughs> Ben buradaydım ya.
Dark Web'ten aldım seni. Drone uçuracağız ve drone'la siren kafayı yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz daha önce siren kafayla neler neler yaşamıştık. Mutlaka siren kafa videolarımı da izleyin zaten. Bugün de elimde gördüğünüz drone'la etrafı böyle bir inceleyeceğiz. Son zamanlarda yine siren kafayı duymaya başladım. Bakalım drone'la siren kafaya dair herhangi bir şey görebilecek miyiz? Hep birlikte şahit olacağız buna. Bu videoya drone'un şerefine ve bunun şerefine <laughs> 10.000 like bekliyorum arkadaşlar.
Ben bu kadar aşağılanacağımı düşünmedim kardeşim videoda. Ben gidiyorum.
10.000 like bekliyorum sizden. Olsa ailesi mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalıma geliyorsa mutlaka abone olun. Bildirimleri açın. Ailemizi iyice büyütelim. O bildirim işaretini de açın ki video attığımda bildirim gelsin. Bu arada Berke ile de drone videosu çekeceğiz arkadaşlar. Siren kafayı onunla birlikte de yakalayacağız. Berke'nin kanalından da drone videosunu, siren kafayı yakaladığımız videoyu izleyebilirsiniz. Her neyse, biz şimdi şu drone'u uçurmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar drone'u kalkışa geçiriyorum. Bu arada ben de daha yeni yeni öğreniyorum drone'u. O yüzden <laughs> harbiden.
İnşallah son drone videomuz olmaz.
Evet, drone'u siz de şu an burada görüyorsunuz arkadaşlar.
Şuradan bizi görürsünüz.
Drone'un görüntüsü de burada zaten. Hatta bizi de görüyorsunuz.
Ya bir drone.
Şimdi kanki mezarlığa doğru bir gidelim mi?
Gidelim.
Drone'un görüntüsünü siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi daha yeni yeni öğrendiğim için biraz sıkıntılar olabilir arkadaşlar ama
Bir drone'u bir dışarıdan çekeyim Allah aşkına, çek şimdi. Tamam, devam et sen.
yola doğru bir ineceğim ama burada teller, ağaçlar falan biraz sıkıntı. Oğlum ben görmüyorum drone'u şu an.
Yükselt oğlum biraz, çok aşağıda.
<laughs> Vallahi yükselteyim değil mi?
Yükselt.
Evet.
Biz bu arada çatıya çıktık arkadaşlar. Biz yüksekteyiz ama drone da alçakta değil bayağı yani.
Aynen arkadaşlar. Biz de yüksekteyiz. Şu an drone da yüksekte. Biz zaten hep yüksekteyiz değil mi belki?
<laughs> İlla laf sokacak illa.
<laughs> Siren kafa gelirse drone'u falan alırsa ne yapacağız? Öyle de bir şey var şimdi.
Ya bir dakika, siren kafa kocaman oğlum zaten onu görür gerçi ya.
Görür görür. Şimdi arkadaşlar bakın yolun oradayız bak.
Nasıl?
Şu ileri doğru gitsek mi acaba ya? Bak bu eğer ilerlerde falansa onu görebiliriz yani.
Bence biraz yükselt.
Yükselteyim mi daha?
Yükselt, şeylere değmesin.
Tamam, iyice yükselttim arkadaşlar. Şu an siz de zaten ekranda görüntüyü görüyorsunuz.
Aa, oğlum bura bu kadar büyük müymüş lan?
Harbiden ha.
<laughs> Bir sürü ağaç var baksana.
Bak bak, şu radyo kulesini görüyorsun değil mi? Ben niye yukarı aşağı çeviremiyorum şeyi?
Ha, evet.
Şu radyo kulesi var ya bak, daha önceki videolarda da söylemiştim.
Güldür.
Hatırlıyorsunuzdur. Bu arada kamerada galiba kötü çıktık ama.
<laughs>
Bu radyo kulesinin siren kafayla bir bağlantısı olabileceğini düşünüyordum arkadaşlar. O tarafa doğru bence şu an gitmeyelim. Çünkü aşağıda neredeyiz?
Bize baksana. Aa bak buradayız.
Ha gördüm, evet. Buradayız. Şşş, duyuyor musun sesleri?
Ne oldu?
Drone'dan geliyor ses. Siren sesleri geldi uzaktan.
Nasıl lan?
Ne, mezarlığın içinde falan mı?
Allah Allah.
Arkadaşlar şu an siren sesleri geliyor.
Bilmiyorum, gitsene oraya doğru. Gözükmüyor ki hiçbir şey.
Şu an güneşten çok göremiyoruz ama. Oğlum ağaçlara da şey yapmak istemiyorum.
Hiçbir şey gözükmüyor oğlum. Allah Allah.
Çocuklar falan da drone'a bakıyorlar galiba.
Bak şu mezarlığa doğru gidiyorum.
Var mı etrafta bir şey?
Kanki şu an ağaçların arasına doğru dalıyorum. Bu siren kafanın boyu çok yüksek olduğu için ağaçların arasında falan kamufle oluyor olabilir.
Drone'u biz şu an gördüm orada.
Şu an bayağı uzaklaştı drone bizden. Şu an mezarlıktaki ağaçların oradayız.
Allah Allah.
Ama bir şey yok ya.
Hiçbir şey yok.
Lan! Geçti!
Oh! Nasıl geçti oğlum?
Siren kafa geçti.
Bir dakika.
Mezarlıkta.
Ne oldu oğlum?
Oğlum mezarlığın orada ağaçların arasından geçti.
Orada ne işi var?
Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben görmedim oğlum.
Oğlum bir dakika bir dakika döndür.
Nasıl ya?
Arkadaşlar vallahi orada gördük. Bir dakika bak bizi görüyor musun?
Hızlı kaç, hızlı kaç. Görüyorum.
Hemen gelelim.
Gel.
Çünkü drone'u alırsa çok sıkıntı olur.
Hah geliyor.
Drone'u şu an buraya doğru getiriyorum arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor ya? Ben hiçbir şey görmedim.
Şöyle iyice yaklaştıralım. Bu arada drone'la daha video gelmesini istiyor musunuz? Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Bu drone'u zaten sizin için aldım arkadaşlar. Yani kendimi çekecek değilim alıp yani. Ne yapayım?
Ben 2 aydır drone alacağım diyorum videolarda. En sonunda drone geldi arkadaşlar.
TikTok mu çekeyim, Reels mi çekeyim, havaya mı atayım böyle?
Bak.
Kanki iniş yapıyorum.
Yap.
İnişi yapıyorum arkadaşlar.
Ne yapacağız şimdi?
Şu an drone iniyor bak. Şöyle göstereyim. Gerçi gösteremedim değil mi? Gösteremedim. İlk videonun günahı olmaz.
Daha sonraki videolara.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar gel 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 kanki.
Çabuk çabuk çabuk.
Kamerayı aldık, drone'u kapattık. Şu an dışarıdayız bakın. Şu an aşağıya indik. Kanki sen siren kafayı gördün değil mi bak?
Gördüm oğlum, bir anda geçiverdi aradan.
Bak neredeydi? Şu ağaçların orada bir yerdeydi.
Şu aradan gel. Oraya gidelim gel.
Tamam gidelim, tut kanki.
Çabuk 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 geç geç.
Arkadaşlar şimdi drone'u bıraktık ve siren kafayı gördüğümüz yerlere aşağıya indik, bakacağız arkadaşlar. Oğlum bize bir şey yapmaz inşallah lan. Daha önce siren kafayı neler yaşadık biliyorsun.
Oğlum bilmiyorum ki, bir siren kafa hiç belli olmaz. Yani sürekli bir şeyler oluyor.
Çok büyük olduğu için çok da sıkıntı. Bu arada drone'la başka hangi karakterleri yakalayayım? Mutlaka mutlaka yorumları bekliyorum arkadaşlar. Gel kanki biraz koşalım mı?
Çabuk çabuk kanki hadi kaybolur maybolur, hızlı bir gidelim.
Şimdi mezarlığın içine bir bakalım arkadaşlar. Sonra da buralara bir bakarız. Bir şey görebilecek miyiz? Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Oha.
Bu ne?
Ha, ekmek çok kemik falan sandım.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Dedim siren kafa birilerini mi doğradı?
Nerede, ne tarafta tam?
Gel. Drone'la tam şu ağaçların orada bir yerde gördüğümden eminim. Orada bir yerde gördük. Gel kanki böyle.
Tamam.
Gidelim. Şimdi ver, ver kamerayı ver. Bak bak. Şuralardan hışırtılar duydum.
Oğlum bak bir anda karşımıza çıkarsa kaçamayız. Oğlum kocaman.
Ben de ondan korkuyorum.
Bizim 3 adımımız onun bir adım bile değil. Nasıl kaçacağız?
Oğlum bizim 20 adımımız onun bir adımı.
Bilmiyorum oğlum ya.
Gel gel.
Emin misin? Bak çok yaklaşmadım. Tekrar drone mı uçsak?
Kanki bilmiyorum bak.
Oğlum girdik yanına ya.
Şu ağaçlara doğru gidelim bir.
Oğlum adamın yanına geldik.
Arkadaşlar dediğim gibi drone'la başka hangi karakterleri yakalayayım? Cartoon Cat, Sonic X'e hepsini yakalamaya çalışacağız. Mutlaka yorumları bekliyorum. Oğlum bak vallahi ileriden duyuyorum. Gel gel.
Ben korkuyorum bak. Deprem gibi sesler gibi. Biri ayaklarını yere vuruyor gibi ya. Bu ne oğlum?
Oğlum çok sıkıntı bak, şu ileride de çocuklar falan var. Ben onlar için de korkuyorum. Umarım onları da koruyabiliriz.
Ne yapacağız oğlum?
Gel gel yola çıkalım bir.
Nasıl oğlum? Benim kafam...
Ben buradan geliyor sandım da benim kulaklar çok duymuyor. Galiba o taraftan geldi. Gel.
Arkadaşlar şimdi yola çıkıyoruz. Bakalım yolda bir şey görebilecek miyiz? Cidden şu an çok da korkuyorum. Bak bahsettiğim radyo kulesi bu kanka, görüyor musun?
Ha bunu gördük değil mi? Bunun arkasında bir yerdeydi.
Evet, drone'la bak bunun yanına kadar gelmiştik.
Evet evet.
Buralarda bir yerdeydi bak. Aa, demek ki bak ben bu ağaçlar sanıyordum ama bu ağaçlar olabilir.
Allah Allah.
Ağaçların arasından geçti çünkü.
Oğlum bir sürü ağaç var. Hangi bir ağacı tanıyacağız?
Biliyorsun siren kafa ağaçlarla kamufle olabiliyor. O yüzden buralara bakıyoruz zaten. Gel bakalım kanka.
Çabuk devam et.
Yola doğru dön.
Mert dışarı çıkacağız mı? Buradan geçemeyiz. Dışarı çıkalım.
Bak gel şu tarafa döndürelim bir.
Tamam.
Burada bir şey var mı? Şuraları bir çeksene, uzakları falan. Bir şey yok gibi.
Hiçbir şey yok buralarda. Hayır hayır. Oh! Lan koş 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 koş. Çabuk koş. Çabuk.
Oğlum.
Oğlum o neydi? Çabuk koş.
Üstümüze geliyor.
<laughs> Gene aynı.
Arkadaşlar eve gittikten sonra biraz evde dinlendik. Sonra bir çıkalım tekrar bakalım dedik.
Akıllanmadı. <laughs> Tekrar geldik buraya yani.
Kullanmıyoruz hiçbir şekilde.
Akıllanmıyor. Geri geldik arkadaşlar.
Oğlum biz korkusuz OSFC ailesiyiz, o yüzden hiç sıkıntı yok.
Oğlum.
Bunları sizin için yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir gel kanka. Bakın Berke'nin videosunda da bak buradan mı geçmişti kanki?
Evet evet buradan tam şuradan gelmişti. Arkamızdan gelmişti.
Bak gel gel.
Devam et bakayım.
Ananı satayım.
No ana.
Bak senin videoda görmüştüm.
Aa evet evet. Yamulan direk.
Arkadaşlar bu direği galiba siren kafa yamulttu. Çünkü ben bazen buraya geliyorum böyle kafa dinlemeye. Evet, mezarlığa geliyorum. <coughs> Ve direkt böyle değildi. Bakın gerçekten ya fırtına doldu ya da siren kafa yaptı bunu. Sence siren kafa mı yaptı?
Oğlum fırtına mı koptu? Son zamanlarda hiç fırtına falan kopmadı ki.
Kanka bilmiyorum da baksana.
Bunu siren head yaptı bak. Direğe bak normalde.
Bir şey değil mi? Bu elektriklere zarar vermez mi? Baksana yamulmuş oğlum.
Hiçbir fikrim yok.
Gel böyle biraz yaklaşalım.
Yaklaşma oğlum, çarpar marpar lan.
Köpek de var lan. Ben istedim biraz daha uzaktan çek beni. <laughs> Git böyle sokağın başından çek.
<laughs> Elektrik falan çarpar oğlum.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Siren kafanın yamulttuğu direkt burada. Belki de biz drone hani etraf geziyorduk ya, belki o sıra yamultmuştur, bilmiyorum. Şuna bak. Oğlum biraz zorlasam ayağımla bile düşecek.
Sen de yamultuyormuşsun. <laughs> Vallahi mı? Ha sallanıyor lan.
Çok sıkıntı. Ne yapalım, eve mi dönelim artık?
Ne yapacağız? Oğlum ben bilmiyorum bak yani bunu şu direğe, çakılı direğe bunu yapan bizi ezer herhalde.
Oğlum bizi öldürür.
<laughs> Çok durmayalım, direkt üstümüze basar.
Daha önce kaç kere öldürmeye çalışmadı mı zaten?
Evet.
Çok sıkıntı arkadaşlar. Yine drone'la siren kafayı arayalım mı, ne yapalım? Mutlaka yorumlara bekliyorum. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Hangi karakterleri yakalayayım onu da yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben burada yavaştan videoyu bitiriyorum. Dediğim gibi drone'la uçuyor lan.
Lan!
Yere düştü.
Koş!
Yere atladı lan.
Koş gördün. Arkamızda oğlum. Çabuk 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 çabuk.
Oğlum kocaman yere atladı. Koş koş koş.
Nasıl oldu?
Oğlum kafa gitmişti.
Uçuyor muydu bu yaratık? Oğlum ne oldu?
Oğlum radyo kulesine tırmanmış o zaman bu manyak.
Olabilir.
Ananı satayım. Oğlum bu ne böyle?
Çabuk çabuk koş. Oğlum bekleme, yürü.
Öldü mü kaldı mı? Ne oldu? Elektrik mi çarptı ona?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Ya.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Berke'nin de benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da mutlaka alttan beğeniyorsunuz arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmayın. Rekor like yorum bekliyorum. Ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz osfc ailesi.